sana Ne yapayım Nisa kaçırıldı nerede? Onu yalnızca dondurmacı rot bilir. Dondurmacı rot nerede ya? 300 metre ileride. Karesin ama kafanda çalışıyormuş ha. Al bu silaha ihtiyacın olacak. Vay. Nasıl çalışıyor bu? Vay. Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım. Karnım acıktı ya. Ağacıkların içinde de varmış. Yiyip de karnım doysun biraz. Nerede bu Nisa? Aa burada olabilir. Ne yapacağım ya? Kapı açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo ayıcık kardeş. Adın ne senin? <laughs> Sen nasıl düştün buraya? kaçırdı. Çok korkunç değil mi? Ver şunu. Ver şunu ayıcık kardeş. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kartı okutalım. Aa açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya? Buz gibi değil gibi? Şimdi sen görürsün. İndireceğim seni oğlum. İndireceğim seni. <laughs> Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor. Maymun mu? Aha burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim kurtaracağım seni az kaldı. Açıldı. <laughs> Köpüğü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köpüğü bitmiş olamaz. <laughs> ya bir de oynuyor ya. Şimdi sen görürsün. Ne yapıyor ya? Hadi gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gelsene. Eee bunda su var mı? Aa biraz var. Sen de eritelim hadi. Hayır dur. Suya al, erişim var. Islanıyorsun. Yapma şunu. Hayır. Aa eridi. Maymun nerede? Maymunun Maymun neredesin? Maymun neredesin? Buralarda bir yerde olmalı. Aa buldum. Maymun bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisa'nın yerini söylemelisin. Lütfen Nisa nerede? Nisa korsan ülkesinde. Dikkat et. Tamam anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Ha? Evet sanırım Büyücü'nün odası burası. işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan? Baba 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 Ne diyorsun lan sen? Hey, hey, hey. Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Nerede sen biliyor musun? Bu arada sen kimsin ya? Hiç sorma benim de kardeşimi kaçırdılar onu arıyorum. İyi de oraya böyle lafla falan giremezsin ki. Bende kart al ama bende. Kanka o kartı bana vermen lazım. Buraya girmen lazım. Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil şapkamın içinde. E şapkamdan çıkar da ver. Tamam güzel kız senin için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık. <laughs> geliyor ve geldi işte bununla gireceksin oraya. O ne lan? E kart. Sen elindekine bir baksana. Bu ne lan? Hadi kartı ver kartı ver. Fare içine girmiş. Hadi çabuk çabuk. Abala abala hop dumbala dumbala hop. Abala abala hop dumbala dumbala hop. Vallahi kart yok. <laughs> Kafanda ya. Kafanda mı? Ver şunu ver. Bedavadan verdik kartı. <laughs> Ben cadıyım sen kimsin? Şimdi seni yok edeceğim. Ee, bu çalışmıyor. Heh. Kahretsin kaybettim. Yaşasın kazandım. Hadi gidelim. Aa buldum seni kardeşim. İçimde. Aa korsan buradasın. Abla buldun beni. Nisa bekle kurtaracağım seni. Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum. Şuna bak ya gözü yok gözlük takıyor. Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana. Doğru söylüyorsun. Sen nasıl yemeyeceğimi biliyorum. Bak burada ne var? Vay anasını. Sen de ne kirli çıkıyormuşsun be. Nereden buldun bu kadar parayı? Vay abla paraya bak. Al bu paraları ver kardeşime. Abla ne yapıyorsun? Para verilir mi? Al tabii kardeşin senin olsun. Ver paraları. Vay. Bir saniye kurtaracağım seni. Hadi çık. Canım kardeşim Nisa buradaymış. Baba, ne oldu Nisa? Baba baba Hello Neighbor geldi. Hello Neighbor mı geldi? Evet baba arabanın içinde. Aa, Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya? Baba ben, ben sana bunları yere at. Kim mi attı o zaman? Baba Hello Neighbor attı. Hello Neighbor mı attı? Aa, Nisa bu ne? Baba. Dur. Tablet. Aa, tablet. Nisa bakar mısın? Baba. Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa? Bunda mı hello neighbor attı? Evet. Aa, o ilerideki ne? Baba. Aa, şekerin. Aa, pamuk şekerin Nisa ya. Bunları, bunları sen atıyorsun yere. Yok hayır baba, hello neighbor atıyor. Hello neighbor mı atıyor? Nerede o? Nerede? Hadi göster bana. Nerede orada? Şoför koltuğuna mı oturmuş? Evet. Bir saniye bakalım. Gel. Aa hello ne arabanın içine ne geziyor? Aa <laughs> arabanın camları açık ya. Kim açık bıraktı arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O o Nisa önde. Önde <gülüyor> önde <gülüyor> gördüm. Aa Nisa elindeki bant ne? Elindeki bant. Aa doğru. Süpersin Nisa. Hello Neighbor'ı yapıştıralım. Kaçamazsın. Yakalamış oluruz. Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah, yapıştı gördün mü? Evet, evet Hello Neighbor yapıştıracağız. Evet. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım. Evet, ön... Aa Nisa, direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu. Evet Yakalanca var ya direksiyona bantlayalım evet. onu. Kaçamazsın, bant elimde. Nisa, ben üç dediğim zaman şuraya gideceğim, tamam mı? Sen olduğun yerde kal, ben bakacağım ne yapıyor. Bir, iki, üç. Burada, aa Nisa arabanın içinde, önde oturuyor, şoför koltuğunda oturuyor Nisa. Gördüm, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız? Yakalayamayız ki. Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Abur cubur verelim gitsin. Abur cubur mu verelim? Evet. Aa ah, ah, güzel fikir. Abur cubur belki yerse gider değil mi? Evet. Aa ah, evet evet Nisa. Abur cuburlardan verelim Helen'i İbrahim. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi. Baba koş koş. Koş koş Nisa abur cubur al. Ne var abur cubur? Al ah, tamam galina var. Başka ne var? Heh, onlar bakayım Aa, onu alır. Evet, bu tam Hello Neighbor'a göre. Dana ne? Aa, dana ne de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş. Dana ne verelim? Hadi koş. Abur bunları verelim. Gitsin bu ya. Tamam getirdik. Evet. o Nisa. O camdan dışarı çıkmış. Aa, tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak. Boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş. Evet kafayı da çıkarmış. Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu? O nisa primo, nisa nasıl vereceğiz abur cuburları Nisa ne yapacağız nasıl atacağız atamayız hepmıyor. ki atacağız. Nereden atacak? Aa üst camdan mı? Evet. evet üst camdan. Aa olabilir mantıklı. Tamam Nisa 3 dediğim zaman o oh, önce sen yap pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin? Tamam had tamam, hadi deneyelim. onayı burada. Ah! Ah Nisa içeri girdi tam zamanı. 3 dediğim zaman 1 2 3 at. Oh, Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Ha girdi attın. İçeri girdi. Ha ne kaldı? Nisa ne kaldı? Dana ne? Dana ne atalım? 1 2 3 At Nisa. Hadi. Oh Nisa atamadı Yukarıda kaldı yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa üste kaldı üstte kaldı çabuk ol al al getir getir nisa nisa çabuk ol aldın mı ha nerede ha tamam şimdi içeri atacaksın bak oraya yine oraya nişan alma ha oraya atma yine Bir. 2 Üç. at hadi ha. oh girdi girdi Oh hadi hal hello neighbor hadi hello neighbor Al şunları git baba saklanalım alsın git aa doğru söylüyorsun nisa evet, gel baba. arabanın arkasına saklan, abi. şuraya saklan baba gitmiş miydi? bilmiyorum ki hadi gel bakalım şuradan hadi inşallah gitmiştir abur cuburları da attık Bakalım. bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa? Baba almış. Hani nerede? Aa Hayır, Nisa. Yok, almış mı? gitmiş herhalde. Evet, Nisa, Nisa almış baba gitmiş yok. herhalde. Aa, aa gitmiş. Nisa. Hey. Evet. bunları verdik. Hello evet. Libra gönderdik. Bravo harikaydı Nisa. Evet. Görüşürüz Bay bay. Bay bay. Ne geliyor? İçeri mi girdin he? Of ya karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarı çıkamam inek var. O oh, içeri girdi sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım.